Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir mukbang videosuyla daha karşınızdayım. Bugün ton balıklı makarnam var. Ton balıklı spagettim var. Bunu bir güzel yemek istiyorum. Size de anlatacaklarım tabii ki her zamanki gibi var. Sohbetim de var. Bana afiyet olsun, size iyi seyirler olsun. Hadi başlıyoruz. Nihayet 1 Temmuz'da sokağa çıkma kısıtlamaları, şehirler arası yolculuk kısıtlamaları kaldırılıyor. Geçen hafta size birinci doz aşımı olduğumu biliyorsunuz zaten izlettirmiştim. Umarım izlemişsinizdir. İzlemediyseniz bu videoyla denk geldiyseniz ondan sonra da ona bakarsınız. Hikaye tamamlanmış olur arkadaşlar. İlk doz aşımı oldum. Şu an gayet iyiyim. Herhangi bir sıkıntım yok. Umarım bundan sonra da herhangi bir sıkıntıyla sorunla karşılaşmam. Ama karşılaşırsam da size bilgilendirme amaçlı beni takip eden arkadaşlarıma, dostlarıma bir video ile yanıt veririm. 1 Temmuz'da açılıyoruz. Ama nereye açılıyoruz? Önemli olan o. Planlar yapıldı mı? Tabi bu deniz kenarında İstanbul Marmara Denizi'nden gelen deniz salyası, müsilaj durumları da var. Ege'ye gittiği söyleniyor. Ege'ye doğru yönlendiği söyleniyor. İzliyoruz daha doğrusu, söyleniyor demeyeyim de okuyoruz, izliyoruz. Çanakkale civarlarında gözüktü. Aşağı doğru iniyor. Denizlerimizi nasıl kullanabileceğiz? Kullanabilecek miyiz bu yaz? Bununla alakalı hükümet nasıl bir çalışma öngörüyor? İnanın bilmiyorum. Takip ettiğim kadar herhangi bir programları olduğunu da zannetmiyorum. Marmara ile ilgili bir temizlenme durumu var tabii ki. Şu kadar metreküp temizledik diyorlar ama o neye yarıyor? Bir kökten çözüm mü? Sadece üstteki tabakayı mı alıyorlar? Bilim insanı değilim maalesef. Okuduğum kadarıyla, gördüğüm kadarıyla, takip ettiğim kadarıyla söyleyebiliyorum bu konuyla alakalı yorumlarımı.
Yani bu durum tıpkı Covid gibi birbiriyle sürekli etkileşim haline gelebilen ve çabuk çoğalabilen, üreyebilen bir durum. Ve dediğim gibi Ege Denizi'ne doğru en son okuduğum kadarıyla ilerliyordum. Denizlere gidebiliyor muyuz? Kamp yapmak istesek nerede yaparız? Herkesin tatili planlaması nasıldır bilmiyorum. Bunlardan bahsetmek isterseniz çok sevinirim. Gördüğüm kadarıyla karavan hayatını yaşayanlar çok fazla var. Doğa ile iç içe olup da her hafta sonu kaçan ya da gerçekten doğa ile iç içe olup doğada yaşayan, şehir hayatından sıkılmış olup da oralarda yaşayan birçok insan var. Birçok video var. Çok mutlu oluyorum onları öyle görünce. Umarım bir gün yolumuz bütün doğa sevenlerle, müzik sevenlerle baş başa olur. Birbirimizi takip edebileceğimiz, birbirimizle etkileşimde bulunabileceğimiz bir ülkede yaşamak kısmet olur diye düşünüyorum. Umarım. Vallahi ben şöyle söyleyeyim size. Yaz tatili planlarım genellikle benim son zamanlarda çok planlı olmaz. Tatil planlarım diye başladım cümleye ama çok planlı olmaz. Tatile ansızın böyle İzmir'e kaçarım. Sağ olsun kuzen bize evini açar. Oralarda bir konaklama böyle 2-3 gün, bir hafta neyse bir konaklama fırsatı buluruz. Onun dışında birkaç senedir araya tabii bir Antalya mevzusu falan da sıkıştırmıştık ama genele bakarsak bir İzmir, Ege durumu var. Zaten Ege tarafını da seviyorum. Şimdi arkadaşlarım en yakın tatilde Kurban Bayramı'nda bir Kaş tatiline gidecekler. Kaş'ta otel tatili, pansiyon tatili. Belki ben de onlarla beraber bir o hattı izleyen veya başka bir Ege kasabasında çadır tatili planlıyorum. Çadırımı aldım arkadaşlar. Onu size umarım bir aksilik olmaz. Zaten tanıtım yani tanıtım videosu demeyeyim ama ilk açarken, kurarken etrafı ve doğasıyla nereye gittiğime dair bir vlog çekeceğim. O benim aklımda.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi bir arkadaşımın arkadaşı <laughs> bir ikinci el çadırını satmak istiyormuş. Ve ben dedim ki yani bu kamp muhabbetini, çadır muhabbetini ilk defa yapacak olan bir insan olarak hani deneyimlemek adına hani ne alacağım, ne edeceğimi bilmek, bulmak adına bir şey yapayım istedim. Yani bu tip bir ikinci el çadır alıp yani temiz kullanılmış. Onunla bir yola çıkarız. Sonrasında daha da geliştireceksek kendimizi zaten doğanın içinde olmak istiyoruz. Çadır hayatı da bize uygun gelirse, ki uygun gelmeyecek herhangi bir şey yok bence. Ben otelci bir insan zaten olmadım. Çocukluğumuzda tabii gittik ama sonrasında otelci bir insan değilim. Otellerin mantığı bana çok fazla sağlıklı gelmiyor. Gezmek, görmek benim için çok daha önemli çünkü. Yani sağ olsun getirdi bana. İki kişilik bir çadırdı. Getirdi, biz onu kendisinin evinin garajında kurduk. Bir güzel. Ve iki kişilik çadır olmasına rağmen ki çadırlardaki bu bakış açısı biraz böyleymiş galiba. Yani iki kişilik diyorsa yani 1,5 kişi falan ancak kalır. Eşyalarınla sadece sen kalabilirsin. İşte 3 kişilik diyorsa iki kişi rahat kalabilir gibi durumlar varmış. Ben de bunu yerinde deneyimlemek, canlı canlı görmek taraftarı olduğum için, çünkü görmeden pek inananlardan değilim maalesef. Bu benim kötü bir özelliğim de olabilir belki. Neyse, kurduk çadırı. Çadırın herhangi bir yerine bir sorun yok. Fiyatı da uygun sağ olsun. Ama ben çadıra sığmayacağımı düşündüm. Yani şöyle bir içine girecek bir şey baktım. Hani çadır tamam çok böyle dediğimiz gibi otel konforlu bir şey değil belki ama içine girdiğiniz zaman da o kapalılık hissini yaşamamanız lazım. Bana dar geldi ve 3 kişilik çadır almaya karar verdim. Sonrasında yani o günden 2 gün sonra bir çadır sipariş verdim Decathlon'dan. Tabii bu herkes kamp muhabbetini ya da şehirden uzaklaşma hikayelerini ya masallarını çok sevdiği için artık sağ olsun Decathlon zam üstüne zam getiriyor. Yapacak bir şey yok. Güzel bir fiyata, bunu daha sonra belki belirtirim. Güzel bir fiyata bu çadırı aldık. Sipariş ettik. Daha çadır gelmedi ama gelince bakacağız.
Belki de bu yaz tatiline gitmeden önce, yani bayramdan önce ufak bir hani bizim bulunduğumuz şehre, Ankara'ya yakın bir yerde kurulabilecek bir çadır kampında şehrin dışına çok fazla çıkmadan, belki de çıkarak, bilmiyorum onu henüz. Daha plan kurmadık, planlamadık. Birkaç arkadaşımla, onlar kendilerini biliyorlar, buradan onlara selam olsun. O zaten gittiğimiz zamanın bir yolculuk hikayesini paylaşacağım sizlerle. Umarım keyifli olur ve bu keyfi size aktarabilirim. Siz de keyif alırsınız. İlk çadır deneyimimi orada gideceğimiz yaz öncesi kampında deneyimlemek, yaşamak istiyorum. Benim hani Temmuz ayı için, Temmuz'un birinden itibaren kısıtlamaların kaldırılmasıyla beraber bu çok istediğimiz Temmuz ayı tatillerini, bir bayram tatili, onun öncesinde de bir belki hafta sonu için küçük bir kaçamak tatili, kamp tatili, çadır tatili, küçük bir çadır arası istiyoruz. Umarım yaparız. Oradan bütün izlenimlerimi, bütün o doğanın güzelliğini sizinle paylaşmak istiyorum. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Bunun için hani beni Ankara'dan izleyenler, belki Ege'den izleyenler, hangi şehirde izlediğinizi bilmiyorum. Ama kendi bulunduğunuz şehirle alakalı, Ankara'ya uzak olsun, yakın olsun fark etmez, gezip görülebilecek yerleri bana yazarsanız sevinirim. Yorumlarda bunu bekliyor olacağım. Bana deneyimlerinizi aktarırsanız çok mutlu olurum. Belki orada karşılaşma durumumuz bile olabilir. Keşke olsa. Herkesi tanımak istiyorum. Bir kamp tatili, bir çadır tatili yaptıysanız benim için deneyimlerinizi paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Ben yani bu çadır kampına gideceğim arkadaşlar zaten daha önceden giden arkadaşlar. Onlar biliyorlar. Onlardan çok hikaye dinledim.
Gitmesem de bir şekilde bir şeyleri biliyorum. Ama işin içeriğine girip orada gerçekten bir çadırın içinde gece geçirmek bambaşka bir deneyim olacak. O anlamda çok heyecan verici bir deneyim olacak. Çok da heyecanlıyım. Umarım o anları sizinle güzel güzel paylaşabilirim diye düşünüyorum. Benim Temmuz'la alakalı yani en azından önümüzdeki ay ile alakalı kısıtlamaların kaldırılmasından sonra planlarım bu şekilde. Umarım gerçekleşir. Umarım size bu bir ay boyunca çok daha fazla gezdiğim, gördüğüm yerlerin videosunu yansıtabilirim. Dostlarımla bu videoları size yansıtabilirim. Onun telaşındayım, onun heyecanı içindeyim aslına bakarsanız. Yani gezip görmek, ülkemizin her karış toprağını gezip görmek benim en büyük amacım. Sonrasında da dileğim. Sonrasında da dünya ile alakalı ömrümüzün ne kadar yeter bilmiyorum ama dünyada bütün gezilecek yerleri gezip görmek, deneyimlemek, insanları tanımak, oralarda paylaşımda bulunmak, sizlere bunu aktarabilmek benim en büyük içten dileğim bu olacaktır. Bugün bir mukbang videosuyla karşınızdaydım. Her zamanki gibi ton balıklı, mısırlı bir spagettim vardı. Onu afiyetle yedim ve tatil planlarından bahsettim. Umarım, yani küçük kaçamak planlarından bahsettim. Tam tatil gibi olmasa da. Umarım denizlerimizi koruruz. Her gördüğünüz yerde, kamp alanlarında, kirletilmiş gördüğünüz yerleri, kirletenleri uyarırsanız sevinirim. Elinize bir çöp poşet alıp da bu atıkları toplayabilirsiniz. Çok memnun olurum. Bunu herkes için yaparsanız da daha çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Umarım videolarımdan keyif alıyorsunuzdur. Keyif alıyorsunuz. Keyif alıyorsanız da, keyif alıyorsunuz zaten, nasıl almıyorsunuz? Keyif alıyorsanız da lütfen sizden ricam kanalıma abone olursanız sevinirim. Çünkü bu kanal sizlerle büyüyecek. Bu kanalı ya da bu tip kanalları hep beraber büyüteceğiz. Bu işi yapan, bu içerikleri üretmeye çalışan bütün arkadaşlara destek verirseniz de sevinirim. Sadece bana değil, ben bencil bir insan değilim. Herkese destek verirseniz sevinirim. Zaten hani destek vermek anlamı belki yorumlarınız, katkılarınız, sürekli takip etmeniz, izliyor olmanız ve abone olmanızdan geçiyor. Onun dışında zaten bunun geri dönüşü de sizlere gezip görülebilecek yerleri gezip anlatmamızla olacak. Bu karşılıklı bir etkileşim bence çok güzel. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Onların kanallarına da abone olun. Herkesin kanalına abone olun. İlginizi çeken her şeyi izleyin arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Çok iyi bakın arkadaşlar.